Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme 3 ve ilk sorumuzla başlayalım. Parabollerden kaç tanesi x eksenini keser? X eksenini kesebilmesi için delta'nın büyük eşit 0 olması lazım. Bu durumda hemen delta'ya bakalım. A, B ve C dediğimizde delta eşittir B kare eksi 4 AC büyük eşit 0. B dediğimiz 3'tür. 3'ün karesi 9 eksi 4 çarpı 1 çarpı M büyük eşit 0. Buradan da 9 büyük eşittir 4m'yi karşıya attım. Eksi 4m artı 4m oldu. Buradan da 1 değerini yazdığımızda evet 4 9'dan küçüktür. 2 değerini yazdığımızda 2 kere 2 4 kere 2 8, 8 9'dan küçüktür. Ama 3 yazdığımızda 12 olur ve 12 9'dan küçük değildir. Bundan dolayı 3, 4, 5 ve 6 değerlerine bakmamıza bile gerek kalmadı. Sadece 2 tane değer sağlamış oldu. 1 ve 2 değeri sağlar. Geldik soru 2'ye. Parabolün grafiği eksi 1 ve 5 noktasından geçtiğine göre nokta denklemi sağlar. X gördüğüm yere eksi 1, y gördüğüm yere 5 yazalım. Hemen yazdık. X gördüğümüz yere eksi 1, eksi 1'in karesi 1. Buradan a geldi. X gördüğümüz yere eksi 1 yazdık. Eksi b artı c neye eşittir? Y'ye yani 5'e. Zaten soru bunu istemiş. Bu da B seçeneğinde olacaktır. Geldik bir sonraki sorumuza, yani soru 3'e. Y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Y ekseni kestiği noktanın ordinatını bulabilmek için x'e 0 yazmamız lazım. X'e 0 yazdığımızda bak buraya 0 yazdım, buraya 0 yazdım. Geriye ne kaldı? Eksi b çarpı eksi a. Çarptığımda ne olur? A çarpı b. Bu da hangi seçenekte? Bakıyorum A seçeneği doğru cevabım olacak. Devam edelim soru 4'e. Fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyon. O zaman üsse bakıyorum. Burası hemen 2 olacak. Neden? Çünkü burası 1'dir. Mecburen şuraya 2 yazmam lazım. M kare eksi 23 eşittir 2. M kare eşittir 25. Buradan m'ye ya 5 diyeceğim ya da eksi 5 diyeceğim. Şimdi kontrol edelim. Biz buraya 5 yazarsak burası sıfırlanır ve 0 kere x kare 0 olur. İkinci dereceden bir denkleme dönüşmez. Birinci dereceden olur. Bundan dolayı 5'i kullanamayacağım. M'yi eksi 5 seçeceğim. Bu da D seçeneği doğru cevabım olacak. Devam edelim bir sonraki sorumuza. Fonksiyonu yani parabolü bu noktalardan geçmiş. Bu noktalardan geçiyorsa her zaman apsisi 0 olanı kullanarak başla. Apsisi 0 olan burada B noktasıyla başlıyorum. B noktasının yerine yazdığımda x gördüğüm yere 0 yazdığımda A'sı sıfırlanır, B'si sıfırlanır, C kalır ve C'nin eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şu C'yi artık buldum, eksi 4. Eksi 4. Şimdi ise eksi 2'ye 0 noktasını kullanalım. Eksi 2'ye 0 noktasını kullandığımızda y gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda 4a.
Eksi 2b. C'yi biliyorduk. Eksi 4 eşittir 0. Buradan da her tarafı 2'ye bölelim. 2a eksi b eksi 2, hatta 2'yi de karşıya atalım. Eksi 2 karşıya atalım. 2 olarak kalsın. Bu denklem bir cebimizde kalsın. Şimdi ise gelelim kullanmadığımız nokta 4'e 0. 4'ü yerine yazdığımızda 16 tane A artı 4A 4B eksi 4 eşittir 0. Karşı tarafa atalım. Hatta her tarafı 4'e bölelim önce. 4'e böldük. 4A 4'e böldük. B 4'e böldük. Eksi 1, eksi 1'i de karşıya attım. Artı 1. Buradan da getirip 4A artı B'nin 1'e eşit olduğunu biliyorum. Taraf tarafa toplarsam buradan B'ler gitti. 6 tane A eşittir 3ise A'nın 1 bölü 2 olduğunu bulmuş olduk. A eşittir 1 bölü 2. Getirip burada yerine yazarsam 1 bölü 2. Buradan ne geldi? 2 artı B eşittir 1. B'nin de eksi 1 olduğunu bulduk. Şimdi soru bizden ne istiyor? Bunların toplamı nedir demiş. Bunları topladığımızda 1 bölü 2 eksi 1 eksi 4. Şu ikisini topladığımızda eksi 5 etti. Çarptım. Eksi 10 1 çıkar. 1 ekle. Eksi 9 bölü 2 oldu. Eksi 9 bölü 2. Bu da A seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 6'ya. Tepe noktası orijin olduğuna göre, yani tepe noktamız 0'a 0'dır. Ve nokta denklemi sağlar, bunu biliyoruz. Peki getirip buradan nokta denklemi sağlar diyerekten yazarsak m artı n'nin eksi 3 olduğunu buluruz. M artı n'nin eksi 3 olduğunu bulmuş oluruz. X gördüğümüz yere 0, y gördüğümüz yere 0 yazarsak. Şimdi eksi 3 karşı tarafa attım. M artı n eksi 3 geldi. İşime yarar mı bilmiyorum. Birazdan bakacağız. Bu bir kalsın cepte. Bir de tepe noktasından gidelim. R eşittir. Burası A, burası B, burası C. Eksi B bölü 2A, yani eksi parantezinde M artı 2 bölü 2 tane M neye eşit olacak? 0. Buradan da M'nin şurası içler dışlar çarpımından 0 geldi. Eksi M eksi 2 eşittir 0. M'nin eksi 2 olduğunu bulmuş olduk. M değerini bulduk. Eksi 2. Karşıya atalım. N'yi de eksi 1 buldum. M ve N ikisinin de değerini bulduk. Yani soru bizden ne istiyor? F, M çarpı N. İkisini çarptığımda 1 olur ve 2 olur. F2 istiyor. Peki F2'yi getirip denklemde yerine yazarsam x gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Fx eşittir eksi 2x kare. M'ye ne yazmıştık? Eksi 2. Şurası gitti. M'ye ne yazdık? Eksi 2. N'ye de eksi 1 yazdık. Buradan da şu iki ifade de birbirini götürür. Yani eksi 3 artı 3 0 oldu. 2x kare ve f2 istiyor. F2 eşittir 2 eksi 2 çarpı 2'nin karesi. Buradan da eksi 8, yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 7'ye. F7'nin eksi 10 olduğunu söylemiş. Peki Ve parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Hemen getirip önce bir yerine yazalım. X gördüğümüz yere 7 yazarsak buradan 3 geldi. 3'ün karesi 9. 9 tane a artı 8 eşittir eksi 10'a. Karşı tarafa attım. Eksi 18 9a eşittir. Eksi 18 ise a eşittir eksi 2. A'yı bulduk. Şu a değerini artık eksi 2 diyoruz. Şurayı silelim. Şimdi buradan devam edelim. A'yı eksi 2 bulduk. Fx'i yazalım. Fx eşittir. Eksi 2 çarpı x eksi 4'ün karesi artı 8. Ne istiyor? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı, yani x eşit 0 ise y kaçtır? X'e 0 yazalım o zaman. X'e 0 yazalım. X'e 0 yazalım. 4'ün karesi 16. 16'ya 8 ekledim. Burası arttı mı? Evet, artı. Bakalım eksi 2 çarpı 4'ün karesi 16 artı 8. Eksi 32 8 ekle eksi 24, yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik bir sonraki sorumuza, yani soru 8'e. X'e 3 dersem y'si 4 diyor. Hemen x'e 3 yazalım. Bakalım ne gelecek? 9 eksi 3m eksi 3 artı m eşittir 4. Buradan ne geldi? Eksi 2m karşıya atsam 2m. Buradan da 2 geldi. Eşittir 2m'nin 1 olduğunu bulduk. Peki m1 ise denklemimizi bir daha yazalım. Fx eşittir x kare eksi x, burada da eksi x var, eksi 2x artı 1. Tepe noktasının apsisi yani r'yi istiyor. Eksi b bölü 2a, o da eşittir eksi eksi 2 bölü 2'den 1 geldi. Yani A seçeneği doğru cevabımız olur. Soru 9'a bakalım. Parabolü eksi 1'e 10 noktasından geçtiğine göre parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı hemen nokta denklemi sağlar diyelim. X gördüğümüz yere eksi 1 yazdık. X gördüğümüz yere eksi 1 yazdık. Buradan ne geldi? 2m artı 4m eksi 1 artı 6m eksi 1 ne eşit olacak? 10'a eşit olacak. Buradan da m'leri toparlayalım. 12 tane m eksi 1 ile eksi 1'i karşıya attım. Eşittir 12. M'nin 1 olduğunu buldum. Peki fonksiyonumuzu bir daha yazalım. Fx eşittir. M gördüğüm yere 1 yazarsam buradan ne geldi? 2x kare. M gördüğüm yere 1 yazarsam 3 eksi 3x. M gördüğüm yere 1 yazdım. Artı 5. Buradan ne istiyor? Y ekseni kestiği noktanın ordinatı, yani x'e 0 verirsem y'si ne olur? 5 olur. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 10'a. M parametresi olmak üzere, M parametre olmak üzere parabollerinin tepe noktalarının geometrik yerinin denklemi. Hemen şöyle diyelim. R eşittir eksi B bölü 2A'dan bakalım tepe noktamız ne gelecek? A, B ve C. Eksi 2M bölü 2'den buradan ne geldi? Eksi M geldi. Bu kime eşittir? Bu simetri eksenine, yani x'e eşittir. Peki getirip Tepe noktasını bulmak için yerine yazalım. Yani K'yi arayalım. X gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi m. Burada yerine yazdım. M kare oldu. M kare. X gördüğüm yere eksi m yazdım. Eksi 2m kare. Artı m artı 1. Buradan k ne geldi? Eksi m kare artı m artı 1 geldi. Değil mi? Böyle bir ifade geldi. Peki geometrik yerinin denklemini istiyor bizden. Şimdi biz şunu biliyoruz. Eksi m gördüğüm yere x yazabilirim ya da m gördüğüm yere eksi x yazabilirim. O zaman m gördüğüm yere eksi x yazayım burada. Hemen yazıyorum. X türünden yazdığımızda bakalım fonksiyonumuz ne olacak? X gördüğüm yere eksi, bak m gördüğüm yere eksi x yazıyorum. M gördüğüm yere eksi x yazıyorum. Artı 1. Buradan ne geldi? Eksi x kare eksi x artı 1. Bak bakalım hangi seçenekte var? Eksi x kare eksi x artı 1 yani B seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik 11. sorumuza. T parametre olmak üzere şimdi birinci bileşenim x, ikinci bileşenim y'dir. X eşittir t artı 1 ise t'nin x eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. Peki y ise t kare eksi 4'e eşittir. Ve t gördüğüm yere x eksi 1 yazabilirim. Y eşittir x eksi 1'in karesi. Eksi 4. Buradan ne geldi? X kare eksi 2x. Devamını getirmeme gerek yok. Dur. Denklemini istememiş. Neyi istemiş? Simetri ekseninin denklemini yani R'yi istemiş. Ve bu parabolü ben şöyle yazabilirim. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazdığımızda bak dikkat et. Eksi r eşittir eksi 1 ise r eşittir 1'dir. Yani simetri ekseni 1'dir. Kime eşittir simetri ekseni? X'e eşittir değil mi? X'e eşittir. Bu durumda x eşittir 1. Şıkları incelediğimizde x eşittir 1 hangi seçenekte var? Bak bunu karşıya atarsam ne olur? X eşittir 1. A seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik 12. sorumuza. Parabollerinin tepe noktalarının geometrik yeri aşağıdakilerden hangisidir? Yine mantık aynı. Öncelikle R'yi bulalım. R eşittir eksi B bölü 2A'dan A, B ve C dediğimizde eksi eksi olur artı 2M bölü 2'den o da M geldi. Bu kime eşittir? Bu x'e eşittir. Peki şimdi ise K'yi bulmaya çalışalım. K eşittir. Getirip yerine yazdığımızda x gördüğüm yere M yazdığımda m kare eksi 2m çarpı m eksi 2m. Buradan ne geldi? Eksi m kare eksi 2m geldi. Ve biz bak buraya dikkat et. X gördüğümüz yere m yazabiliriz. M gördüğümüz yere x yazabiliriz. Getirip burada yerine yazdığımda y neye eşit oldu? X gördüğüm yere m yazdım. M gördüğüm yere x yazdım. Eksi x kare eksi 2 tane m gelir. Bu da hangi seçenekte? Bakıyoruz. 2, m gördüğüm yere x yazdım. Eksi x kare eksi 2x. Yani D seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik soru 13'e.
13. sorumuz AYT 2020'de çıkmış soru. Px ve Qx sabit olmayan birer polinom. Rx ise birinci dereceden bir polinom. Bu birinci dereceden yani x'li bir terim. Şöyle yaz. Bak burada x'li bir terim varsa şöyle diyelim. X'li bir terim x üzeri 1 artı nokta nokta, artık devamında ne var bilmiyoruz. Sadece birinci dereceden söylemiş. Px ve Rx polinomlarının sabit terimi aynıdır. Hangileri her zaman doğru? Bak Px ve Rx yani şu ve şunun sabit terimi her zaman aynı mıdır? Hayır. Burada bir kesinlik yoktur. Şöyle düşün. Px polinomun sabit terimi 5 olabilir burada. Burası mesela 5'e 1 olabilir. 5 kere 1 5. Sabit terim 5'e eşit olabilir. Buradan dikkat ettiysen R'nin 1 iken P'nin 5 olabilir. Yani böyle bir ihtimal var. Kesinlik bildirmez. 1'i eledim gitti. Geldik ikincisine. Px'in grafiği bir parabol ise Px'in grafiği bir parabol ise burası birinci dereceden. O zaman burada da bir x olacak ki x kere x x kare olsun. Yani qx de birinci dereceden olacak. Qx bir doğrudur. Evet, birinci dereceden ifadeler aynı zamanda bir doğrudur. Doğrudur. Herhangi bir hata yok. Qx polinomun her kökü, Qx'in her kökü, Px polinomun bir köküdür. Evet, Qx Px'in bir çarpanı olduğu için Qx Px'in bir çarpanı olduğu için aynı zamanda onun bir köküdür. Doğrudur. Yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 14'e ve testimizin son sorusu. Böyle bir ifade tanımlanmış ve A, B ve B noktalarında fonksiyonu grafiği kesiyor. X eksenleri kesiyor. Simetri eksenim 3 bölü 5 demiş. Şuraya şöyle 3 bölü 5 yazalım. A ve B noktalarının orijine uzaklıkları birbirine eşit. Şöyle şurasıyla şurası birbirine eşit. Ben bu köklerden birine x1 dersem diğerine de x2 diyorum. Zaten kendisi de burada tanımlamış ifadeyi. Ve şu çizgimiz x1 ise çift çizgi dedik ya, burası da aynı şekilde x1 olur. Ve 0'a x1 noktası için şunu söyleyebilirim. Bak buraya dikkat et. Kök denklemi sağlar. Kök denklemi sağlıyorsa y gördüğüm yere x1 yazıyorum. X gördüğüm yere de 0 yazıyorum. Buraya 0 yazdım. Buraya 0 yazdım. Eksi x1 çarpı eksi x2. Buradan da dikkat et. X1'ler sadeleşir. Eksi kere eksi artı olur. Artı olur. 1 eşittir x2. x2 bulduk. Elimizde bir veri daha var. Bak şu simetri eksenimiz 3 bölü 5 ise kökler toplamı bölü 2 yani aritmetik ortalaması bize simetri eksenini veriyor. Yani 3 bölü 5'i. İçler dışlar çarpımından x1 artı x2 eşittir 6 bölü 5. Biz x2'yi bulmuştuk. Kaç bulmuştuk? 1 bulmuştuk. 1'i karşı tarafa attım. x1 eşittir. Buradan 6 bölü 5 eksi 1'den x1 eşittir 1 bölü 5 geldi. Soru ne istiyor? X2 bölü x1'i istiyor. X2 kaçtı? X2 1'di.
X1 de 1 bölü 5'ti. Ters çevirip çarptım, 5 geldi. Bu da D seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.